Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Fiesta Trend. Aracımız arkadaşlar hız sabitleyici yoktu. Şöyle göstermek istiyorum, boş paket olduğu için. Biz bu aracımıza çerçeveyi değiştiriyoruz. Görüldüğü gibi parlak nikelaj krom çerçeve takıldı. İsterseniz siyah piyano bilek, e, renk çerçevede takabiliriz. Görüldüğü gibi kırmızı ışıklı. Çünkü M K yedilerde kırmızı ışıklıdır. Hız sabitleyici düğmemiz takıldı. E, direksiyon içerisindeki tesisat tamamlandı. Ve gerekli aktivasyon da yapıldıktan sonra şöyle gösteriyorum ışığını. Cruise kontrolümüz yani hız sabitleyicimiz aktif olarak çalışmaktadır. Bunun, e, yol testini falan yaptık. Gayet stabildir. Şöyle sizin de, e, bu konuda bilgilenmenizi istedim. Çünkü, e, bazen soruyorlar aracımız Trend, bu arabaya hız sabitleyici olur mu diye. Evet, görüldüğü gibi olmaktadır. Bu eski çerçevemiz, yeni çerçevemiz. iki bin on iki Fiesta aracımıza hayırlı olsun.